Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Uzun bir süreden sonra sizlerleyim tekrar. Bugün sizlerle Don't Starve Shipwrecked yani hasarlı gemiyi oynayacağız. Klei'nin yeni bu oyunu gerçekten arkadaşlar güzel olduğunu düşünüyorum. Daha hiç girmedim. Şu an bir giriş yapalım sizlerle. Rage of Giants Shipwrecked. Tabii ki de bu. Karakterimizi seçelim onun öncesinde. Tabii ki ilk karakterimiz Wilson'ı seçiyorum arkadaşlar. Start. Oyun arkadaşlar dün çıktı. Ya şu renklere bakın ya. Daha girmeden bile oyun kendini gösteriyor ya. Bu Klei'nin arkadaşlar renk seçimi gerçekten çok güzel. Tüm oyunlar için geçerli. Bayılıyorum yani ya. Gerçekten bayılıyorum. Hadi sabırsızlanıyorum. Ve başladık arkadaşlar. Nice, süper gün. Papo. Papağan bizi uyandırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir enkaz var burada. Kuru kuru gelmedik buraya. Yine Maxwell'in oyunları diye düşünüyoruz yine. Arkadaşlar oyun şu an %10 indirimli. <coughs> 9 TL'ye alabilirsiniz. Tabii ki çok takip eden ve hayranıysanız hemen alırsınız diye düşünüyorum. Eğer ki ileride de almayı düşünüyorsanız Noel indirimini bekleyin. En fazla onda da %25 indirim olacağını düşünüyorum. Yine iyidir yani. Sizi zorlayacağını sanmıyorum oyun. Arkadaşlar renkler gerçekten çok güzel. Şöyle bir denize girip yüzebiliyor muyuz acaba? Aa, girmiyor. Ama girmesi lazımdı. Burada bir ayaklarımızı ıslatmamız lazımdı. Of Wilson. Üzüldüğünü biliyorum senin de benim kadar. Bu neymiş ya? Oo. Limpet. Bir jel aldık ama neyse artık bilmiyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Bambu. Bambularımız da var arkadaşlar. Şöyle bir balta yapalım. Her zamanki gibi başlangıcı temiz. Arkadaşlar daha önce hiçbir serim yok Don't Starve'dan. Kendim öyle oynadım. Bir 250-300 günlük serim var. Oo, yılan çıktı. Aman tanrım. Arkadaşlar. Şu eti de alalım. Yılan çıktı ağaçtan. Ağaçlara fazla bulaşmayalım bence. <laughs> O neydi ya öyle? Ödüm patladı ya.
Adamız güzel arkadaşlar. Don't Starve Together gibi multi seçeneği de gelirse oyuna çok güzel olur. Yine bir yılanla karşılaşacak mıyız acaba? Oh, çıkmadı bu sefer. Yumurta da geldi ağaçtan. Vay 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 vay. Together gibi olursa arkadaşlar bir Survivor havasında geçebilir oyun. Of. Yılan da ne kadar çirkin ya. Iy. Arkadaşlar şöyle size bir aklımdan geçenleri söyleyeyim. Fazlasıyla güzel olmuş ya. Renk seçimi yine zaten mükemmel. Ya ben Don't Starve'da böyle bir şeyin olmasını gerçekten istiyordum ve olmuş. Hem de ada, hem de tropik bir iklimde geçiyor arkadaşlar. O gördüğünüz ilk Don't Starve şeyinde, oyununda o denizde bile gitmek istiyordum. Ama üstüne üstlük bir de bu yapılmış. Çok güzel olmuş ya. Denize böyle inmemiz mükemmel olmuş. Daha inemedik aslında da gemi yapacağız arkadaşlar. Bakalım burada gemi kısmı. Aa, sandal açılmış. Biraz büyük sandal. Ama bambuları toplayamadık ya. Neyle, palayla mı acaba? Şurada bir pala vardı, görmüştüm. Aynen, evet. Şundan yapalım. Bu kesiyor mu ağacı ya? Kesmiyor. Aa, Hindistan cevizi. Kokonat! Kokonat, kokonat gördüm arkadaşlar. Yapıştır, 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 yapıştır. Vur, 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 vur. İndir. Aha, yenmiyor. Ayda olmadı ki şimdi ya. Kıracağız mı onu? Nasıl yapacağız? Palmiye ağaçlarımızı keselim. Palmiye yaprakları var. Çok değişik şeyler olduğunu umuyorum oyunda arkadaşlar. Şunu da bir indirelim. Kokonatı yiyemiyoruz ya. Aa, ekiliyor. Şu bir tane şu şeyimizden, kazmamızdan yapalım. Çakıl taşı lazım bize. Vur Wilson, vur. Bu istiridye kabukları ne işe yarıyor acaba?
Şöyle geminin büyüğünü yapalım diye düşünüyorum arkadaşlar aşağıdaki. Of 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 of. Şu yumurtayı indir bakalım Wilson o. Afiyet olsun. Koçuma, zeki insan. Bilim adamı. Yarasını oğluma. Şimdi şunları bir kesmeyi deneyelim arkadaşlar. Aynen. Tabii ki alamıyoruz. Bir çanta yapmamız lazım her zamanki gibi. Çanta. Aa. Palmiye yapraklarından yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynen. Oo, yılan ordusu. Maşallah ada yılandan geçilmiyor yani. Yılan adasına düştük arkadaşlar. Olacak iş değil ya. Hadi seni de alalım. Bu adayı hemen terk etmemiz lazım. Yılancıklar. Ben size bir şey yapmadım. <coughs> Defol lan. Pis yılan. Pis yılan. Pis yılan defol. Pis yılanlar. Ah. Gidin ya. Gideceğim bu adadan, bırakın beni. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Gidin. Mikrop yılanlar. Arkadaşlar gece oluyor. Bir ateş yakalım şurada. Neyse şununla yakalım. Envanter harcamayalım. Tropicano. Şu ağacı da indir Wilson'ım. Koçum benim. Hem akıllı hem güçlü abisi. Hadi helal lan. Son iki vuruşta aldım be. Aa, palmiye yaprağımız az. Neyse o sıkıntı çıkarmaz herhalde. Kürek mi yapıyoruz arkadaşlar? Oo. Craft bot mod. Bayağı bir şey var arkadaşlar ya. Büyük korsan gemisi var mı acaba ya? Abarttın demeyin, gerçekten istiyorum yani. Belki oyun daha yeni çıktığı için pek bir şey olmaz. Gündüz hemen gelsin. Evet. Tropik adanın yararları arkadaşlar. Şunları hemen alalım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Wilson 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 yardır oğlum be. Sevlesin bakalım. Aynen.
Arkadaşlar bu renk seçimleri bir kere daha üstüne basıyorum. Klei'in gerçekten mükemmel yapmış. Yılan kiminle uğraştığını bak bil yılan. İnsanoğluyla uğraşılmaz. Şunu şöyle biraz çevirelim. Pis yılan. Hepinizin soyu böyle kuruyacak. Kaç yılan çıktı ya. Çalıların arkasına saklanmışlar ya. Mikroplar. Bu ne arkadaşlar ya? Bu daha mı sağlam? Şundan. Aha oldu. Diğeri tahtaydı ama çok dandirik duruyor bir arkadaşlar. Bu daha güzel. Oo, bu neymiş? Ha, bu herhalde hasar oranı mı? Bakayım. Uzun bir yolculuğa çıkabiliriz arkadaşlar. Onun için oo, gemiye koyabiliyoruz aynen. Bu şişe mişe de yapıyoruz ya. Vay. Çok güzel, eğlenceli olacak. Tabii ki şapkamız. Süper, tam bir ada insanı olduk. Neyse bu adada pek fazla bir işimiz yok. Yılandan başka zaten bir şey yok. Şimdi bir tane daha çıkması an meselesi. Gidelim bu adadan ya. Gidelim buralardan. Arkana bakmadan. Enine. Oo! Alırım bir dal. Dur lan pis yılan. Pis yılan. Pis yılan. Seni pis yılan. Şu çiçeklerimizi yiyelim ya. Altın var arkadaşlar, altın. Altın! Zengin olduk. Ama burada da altın var. Harcayacağız onu. Market var. Markete gideceğiz şimdi. Çikolata alacağız. Yemek alacağız. Her şeyi alacağız. Şöyle gidelim arkadaşlar. Denizimiz mükemmel olmuş. Aa. Bu ne ya? Bu ne ya? Şu baltayı at. Oo, denize atabiliyoruz eşyaları. Oo, dalga geliyor arkadaşlar. Sörf mü yapsak acaba? Sörf yapabiliyor muyuz ya? Oo, hızlandırdı bizi.
Oo, nice. Ne oldu be? Su alıyoruz aman tanrım dedim. Aa, şeyimiz de düşmüş. Çok bugün deniz herhalde tufan var ya, baksanıza. Tsunami olacak. Oo. Oo, nice. Bu ne ya? Bayağı gittik. Ada yok mu ya? Yardır yardır. Hayır. Aa, geldik herhalde bir ada. Aha şişe. Bu neymiş ya? Yeniyor mu? Ama canını düşürüyor be Wilson. Aha deniz anası. Vur şuna, vur vur vur. Anam kaç. Çarpıldık. Elektrikli deniz anası. Aha adaya geldik. Yeni bir ada. Bakalım bu adada neler bekliyor bizi. Örümceğimiz var. Neyse biraz daha bambu toplayalım. Ev yapalım ya. Bambu ev. Bambular çok pahalı ya. Bir günde büyüyen bambular çok pahalı ya. Farklı bir şeyler yok mu ya? Neler var acaba daha? Makine kurmamız lazım. Altın lazım. Ye onu. Helal. Aferin. Ya Pi'nin yaşamına dönmüş oyun ya. <laughs> Orada da böyle bir ada vardı. Böyle hem yeniyor hem insan yiyor. Et yiyor. Suya girerseniz gece ada sizi yutuyor yani. Aha yengeç. Yengeci severim. Arkadaşlar bunda tavşan yerine yengeç olmuş ya. Aynen. Şu alalım onu da neyse. Gemimize gidelim ya. Gemimizi görebiliyor muyuz? Şurada. Hemen yanına gidelim. Arkadaşlar videoya kısa keseceğim. İlk izlenim olsun diye koydum. Oyun gerçekten güzel. Almanızı öneririm. İleride multi desteği de gelirse oyun gerçekten güzel olacak. Oo yengeç. Kaç kaç kaç. Yukarıda.
Sesler yine aynı. Tabii ki yeniliklerle yeni sesler de var. Şu gece olsun, şunu bir koyayım da kapatalım orada. Nerede o yaptığımız şey? Heh, burada. O ses ne ya? Gök gürültüsü gibi bir ses oldu ya. Aynen bir ses oldu ama ne ya arkada bilmiyorum. Hadi. Hadi bakayım. Gece. Aha, duydunuz mu siz arkadaşlar? Lan. Öldük arkadaşlar. Neyse, bu böyle bitsin. <laughs> Koyamadık. Bam. Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Umuyorum videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Herkese teşekkür ederim. İyi günler. Kendinize kulak olun.